Baba.
He?
Bu kakalara oturmuşuz baba.
<laughs> Kaka mı? İneğimiz yeni doğum yapmış değil mi oğlum? Bak küçücük buzağısı var.
Evet. Ve
Buzağı.
bu sahte.
Gel buraya.
Sahte.
Çok tatlı bir buzağımız oldu.
Ama demiyor baba ya.
İneğimiz siyah beyaz. Buzağımız kahverengi.
Ama baba bu bunu sevmiyoruz mu baba?
He?
Bunu sevmiyoruz mu?
Seviyoruz oğlum. İkisini de seviyoruz. İğne vurduk oğlum, hasta olmuş. Doğum yapınca iğne vurulur hasta oldu diye.
Hasta oluyor mu baba?
He, iğne vurduk oğlum.
Yaramış mı onu baba?
Yalamış tabi kurutmak için. Ah, şşt. Oh. Şşt. Oh. Şşt.
Neden yemiyorsun baba ya?
Kim yiyecek?
Ya o yine yemesin.
Hah. İnecik. İneğimizi salıverdik buraya boş alanda. Gördüğünüz gibi.
Baba ben de simemlerden atabilir miyim ona baba?
At.
Atayım mısın? Hı? Hı. Baba atamadım.
Attın mı? Dur üstümüzü batıracaksın. Atma oğlum ya. Atma. Atma bak benim alerjim var. Toz oldu her yer.
Ne oldu?
Öksürürüm ben. Öyle attım mı? Kalk bızağı kalk.
Ama
Kalk. Bızağı kalkmamış ya. Bu kalksın mı?
kalksın.
Ha, kalk artık bızağı. Kaldıralım bızağı.
Ama sen de aradın. Ama beni uçağa kay.
<laughs> Oo, tatlılığa bak tatlılığa. Allah elime yatıyor. Oo.
Ben de vereyim mi baba?
Gel, sevecek mi?
Evet.
Bu taraftan gel, duvar tarafından. Gel oğlum. İn aşağı. Heh, yavaş düşme sakın. Gel.
Ha, ama o da.
Gel. Gel gel, sevebilirsin.
Ondan sevmem baba.
Buradan gel, bu kalkmaz oğlum. Bu hiçbir şey yapmaz. Bu korkar senden. Gel.
Ama o beni süser.
O ben varım, gelemez o buraya.
Evet demez. Aa, ne yaptınız? Bizim de var bunun.
Gel, gel sev.
Ama annesi bunun da var bizim baba ya.
<laughs> Bizim balkon da var değil mi?
Evet bizim balkon.
Bir sevsene böyle.
Şimdi seviyorum.
Ha, sev, sev, kalkmaz bu.
Ee, Sen burnundan sev, ben de kafasından.
Tamam. Hı.
<laughs> Bu ne yapıyor?
Hasta olmuş, öksürdü. Sev sev.
Ben severim ya.
Sev ya sev. Kafasından sev. Oo.
Kenarından da seveyim.
Kulağından sev.
Çok güzel inemiz var baba.
Buzağcık. Buzağcık sen çok güzelmişsin buzağı.
Çok güzel bu sevmiş bu.
Hı.
Ha? Ha, Tırnağını tutuyor. Aa, ineklerin deliyor inek baba.
Geliyor mu?
Evet.
Hmm, gelmez, korkmaz. Ee, git derim. Ko kaçar gider o.
Ama kapıyı tıra ne?
Ha?
Tıra ne?
Kırmaz o mu? Ha, yavrusu var burada. Yavrusunu bırakıp gitmez.
Ne dedi o, o ne?
Benim buzağıma zarar vermeyin diyor oğlum. Benim buzağımı ellemeyin, üzülürüm ben diyor. Sevebilirsiniz ama dedi. Benim buzağımı seve.
Tamam. Seviyor zaten ya. O sen inek.
Seviyoruz bak inek.
Ne dedi şimdi?
Sevin tamam dedi.
Şimdi de dedi.
Ben sizi ellemem dedi.
Şimdi de dedi.
Bilmem, ben anlamadım. Ne dedi?
Mü dedi.
Mö dedi. <laughs>
Şimdi de dedi baba ya.
Ha?
Biraz daha sevmiş.
Sev sev sev. Yanındasın sev.
Aa, ben çok sevdi. Seyrettiğimi dedim baba ben.
Tamam, yaklaş bakalım yanına.
Haklısın.
Çömel. Heh.
Ha. Zarar vermiyorum inek.
Zarar vermiyor inek. Seviyorum ben de. Gelemez o, merak etme.
Onu sev sen baba, onu sev.
O kaçar bizden. İğne vurduk diye kaçar.
Çok güzel.
Küçük yavru.
Çabuk.
Küçük yavru. Mustafa nasıl seviyor seni, gördün mü küçük yavru?
İşte.
İnek uykusu geldi herhalde.
Uykusunu uzun, o zaman bize diyem, diyemeyeceğiz. Ya uykusu demedi ya baba ya. Demedi. Yatakları yok mu? Nerede yatakları baba? Ha? Usu, usuyor baba.
Gözlerimizi ne yapıyor? Bak.
Öyle yapma oğlum, rahatsız olur öyle. Otur çömel çömel. Temizle onları hadi. Çömel temizle onları. Gözüne kaçar. Sil sil iyice. Sil sil aşağı doğru sil.
Baba.
Efendim? <clears throat>
Ben çok seviyorum.
Ne?
Ben çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum oğlum.
Baba uşak.
Kuzum benim.
Uşak.
Yavrum benim.
O benim uşağım baba.
<laughs> Sinek mi geldi lan oraya?
Evet, sinek varmış ya burada.
<laughs> Demek sen bu buzağı seviyorsun ha?
Evet. Burnuna da oynadı.
Onları da temizle. Sineğe, sineğe, vur sineğe.
Ama asıl uşağım.
Şöyle yap bak. Şöyle yaparsan kaçar. <laughs> Yaklaştır. Ha, ha. Elle sineğe eller gibi yap, kaçar. Ha, kaçıyor bak. <laughs>
Bu da. Da, yemek bu mu?
Yemek yiyor mu buzağı? <laughs>
Baba ben bir tane ot getiriyorum, ot yesin.
Bu yemez daha. Bu süt içer sadece. Yavru bu.
Evet ama ben de süt içerim. Ot yemem ben.
İnekler yer oğlum otu.
Evet ben yemem. Ama bizim uşaklar inekler de yer. Baba ama bu yavru yemez. Ne yapıyor bu baba?
Yemez değil mi?
Ne yapıyor?
Ama.
Ne yapıyor baba? Aa, baba üç kişi oldu burada. Üç kişi.